Evet, Kripto Akademi'den yeni bir içerikle, yeni bir gün kapanışından herkese merhaba. Ben Baykuş. Dostlar, görmüş olduğunuz gibi dün bu gap boşluğunu dolduramadık. Saat 5 sularında ciddi bir deneme yaptı ama ondan sonra satış baskısı yedik. Tabi buradaki değerler artık güncel değil, en azından burayı değiştirmemiz lazım. Neden? Çünkü bakın burada bu noktaya kadar fitil attığı için artık bunu şu nokta olarak almamız gerekir. Burası artık 84 635. Evet, artık gap boşluğunun durumu bu şekilde. Şimdi tekniğe devam edelim. Evet dostlar, dün itibariyle görmüş olduğunuz gibi burada bir pozitif kesişim var. Böyle bir durumda gelip Tenkan'a ve Kijun'a retest almak ister. Ama görmüş olduğunuz gibi bugün itibariyle Kijun'un altında başlangıç yaptık. Yani piyasa tam anlamıyla negatife dönmüş durumda tekrar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda en fazla burada short pozisyonlar görmekteyiz. Long pozisyonlar iyice sıfırlanmış gibi bir görüntümüz var. Dolayısıyla bir tur daha fiyatı yukarı götürebilirler. Burası az önce kırmızıydı. Şimdi bir saatlik zaman dilimine inelim. Görmüş olduğunuz gibi burada da bulutun altına sarkıtmak üzereydi. Zaten o pozisyonların açılmasıyla birlikte tekrar fiyat yukarı yönlü gitme kararı aldı. Şu an ise Tenkan'ı geçmeye çalışıyoruz. Dostlar, biliyorum hepimiz yorulduk, hepimiz sıkıldık. Bunaldık iyice piyasalardan. Yani buna söylenecek hiçbir şekilde sözümüz yok. Fakat bu videoyu tamamen teknik maksatlı çekiyorum. O da kısa vadeci arkadaşların piyasayı ne şekilde takip edebilecekleriyle ilgili. Onun dışında uzun vadeci yatırımcı arkadaşlar için de birkaç sözüm olacak. Onu biraz daha videonun sonlarına bırakalım. Günlük zaman dilimine geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi dün burada yeşil başlamıştık. Ondan sonra tekrar bir kırmızıya dönüş oldu. Bir doji formasyonu var ve bugün itibariyle de burada bir kırmızı mum ile başlangıcımızı yaptık. Bakalım bugün burası tekrar yeşile dönecek mi? Günlük zamanda buranın yeşile dönmesi için 4 saatlik zaman diliminde buradaki dirençleri tekrar geçiyor olmamız gerekir. Yani 4 saatlik zaman diliminde buradaki Tenkan değeri bizim için önemli artık. 82.300. Burayı da daha detaylı yakından takip edebilmemiz için tekrar 1 saatlik zaman dilimine iniyoruz. Yani eğer 1 saatlik zaman diliminde buradaki Kijun ve bulut geçilmeye başlanırsa hem 4 saatlikteki grafik tekrar düzelmeye başlar hem de günlük zaman diliminde tekrar yeşil mum yakmaya başlarız. Dostlar, boğa grafiğimize geldiğimizde hatırladığınız üzere burada birkaç mum bu bölgeyi en azından mum gövdesi olarak doldurup yukarı gitmemiz gerektiğinden bahsediyorduk. Şu an görmüş olduğunuz gibi tamamen bu sürecin içerisindeyiz. Yani özetle düzeltmenin bitmesi için 4 saatlik zaman diliminde bildiğiniz üzere bulut geçilmeli, günlük zaman diliminde bulut geçilmeli. Bu da yine otomatikman FED toplantısına ve ay sonuna işaret ediyor. Bakın dostlar, dün gap boşluğunu dolduramadık. Gelip buradan tam ucundan döndük. Artık şaşırmıyoruz çünkü piyasalar yönlendiriliyor zaten. Bunu anlatmaya çalıştığımız şey de bu. Yani bu konu çok net. Bunu biliyoruz ve görülmesini de istiyoruz açıkçası. Çoğunluk neredeyse orayı her zaman silkelerler.
Hatırlayın mesela geçenlerde bu noktada bir gap boşluğumuz vardı ve aynı gün içerisinde hızlı bir şekilde burası dolduruldu. Bu kez gap boşluğunu dikkate alan yatırımcılar için bu bölgede küçük bir oyun sergilendi. Yani şu noktada bir boşluğumuz vardı. Birkaç gün sürdü ama hızlı bir şekilde orası dolduruldu ve peşin sıra oluşan şuradaki gap boşluk tekrar hızlı bir şekilde aşağı yönlü doldurulmuş oldu. Şimdi ise buradaki boşluğu günlerdir bekletiyorlar. Geçenlerde hatırlayın, yani Eylül 2024'te FED 50 baz puanlık indirim yapmıştı. Herkes yükseliş bekliyordu ama kriptolarda düşüş geldi. Ardından Ocak 2025'te faizi sabit bıraktı. Aslında kriptolar o zaman düşmesi gerekiyordu ama düşmedi. Aksine piyasa yükselişe geçti. Ve haliyle düşüş bekleyen piyasayı ters köşe yaptı. Hatırlayın daha geçenlerde ABD seçimlerine giderken Trump ben kriptolara destek vereceğim dedi ve piyasamızda çok güzel yükselişler kaydettik. Hatta Trump başa geldiği gün 109 bin dolarla yeni ATH yaptık ama onunla da kalmış olduk. Halbuki Trump kriptolar için söz verdiği her şeyleri bir bir yaptı değil mi? Piyasa Trump gelmeden yükselirken Trump'ın gelmesiyle rahatlıkla 120-150 bin dolarlara gitmesi beklendi ki Trump da 150 bin hedefi vermişti o zamanlar. Yani Bitcoin 150 bin olursa çok mutlu olurum demişti. Bu bir işaretti piyasa için. İşte bu tip açıklamalarla toplum 150K'ya odaklanmıştı ama olmadı. Şimdi 80 binlerde dolaşıyoruz. Ama adam verdiği sözleri tek tek yerine getiriyor. Yani o da ayrı bir konu, o da ilginç bir konu. Yani SEC'in tamamen içerisini değiştirmeye başladılar. Stratejik bir Bitcoin rezervi oluşturmasının öngören bir başkanlık kararnamesi imzalandı. Artık bankalar da kriptolara zorluk çıkarmayacak. Hatta BlackRock'un CEO'su da Bitcoin'i her platformda övüyor. Onun dışında ülkeler Bitcoin ETF'lerine dahil oluyor ve bunların hepsi olurken Bitcoin değer kaybediyor. Yani tam aksi durumlar yaşanıyor. İşte bu tip durumlarla küresel anlamda büyük algılar yaratılıyor. Beraberinde kaldıraçlı piyasayı biçiyorlar. Yani bütün durumun özeti aslına bakarsanız bu. Ve ne zaman ki kriptolara ilgi azalır, kaldıraçların iştahı kalmaz, piyasadaki YouTube yorumcuları sessizliğe bürünür, o zaman tuhaf ve saçma bir sebepten birden kriptolar yükselmeye başlar. Ve bir sebeple bu yükselişi herhangi bir konuya bağlamaya başlarız. Atıyorum mesela dünya devi Amazon kriptolara katıldığı olur. Adamlar küresel çapta çok büyük bir kuruluş falan filan denilir. Ve piyasa yükselmeye başladıktan sonra aynı büyüklükte rakip bir firma kriptolara katılır. Yani kriptolara katıldı derken Bitcoin ETF'lerine dahil olur ya da ürünlerini kripto ile alıp satmaya başlar. Herkes hazır olun, çok büyük bir pump geliyor der ama bir de bakarsın piyasa zortlar. Buna da sebep bir algoritma gösterilir ya da yanlış bir işlem yapıldığı söylenir ya da o sırada bir borsa hacklenir. Bunların da hepsi yaşandı değil mi? Yani özetle bu piyasalar yönlendiriliyor dostlar. Bir güç var ki bu güç büyük kuruluşlardan ya da ABD'den daha güçlü. Belki de bunu yapan o büyük kuruluşlardır, bilemiyoruz. Piyasaya pozitif konuşup işlemleri negatif yaparlar. Bakın onu bunu bilemeyiz. Fakat eğer bu piyasada kar etmek istiyorsan rahat bir yatırımcı olmalısın. Piyasalar şu anda olduğu gibi negatif iken kademeli mal toplayıp ne zaman piyasalar coşuyorsa yine kademeli satışlar yapmalısın. Ve ne yapıyorsan yap ama bunu sadece sepetin yarısıyla yapmalısın. Yani piyasalar coşarken sepetin yarısını satış için hazırlamalısın ve kademeli satışlar yaparak bunu not almalısın.
Ardından piyasalar yükselişe geçmeye başlamasıyla birlikte yine kademeli toplamaya gitmelisin. Bir de bakıyorsun ki sepetindeki miktarlar artmış durumda. Yani büyük sezon öncesi ki tam evresinde duruyoruz. Tam bu büyük sezon öncesi miktar arttırmalıyız ve bütçenin değerine bakmadan ve piyasayı teknik anlamda takip edebilmen için de bulutu kullanabilirsin ki zaten bu kanalda bulutu yorumluyoruz hep birlikte. Ve şunu unutmamalısın, piyasada nerede çoğunluk varsa oranın tersine işlemler geliyor. Bu her seferinde de böyle olmuştur. Zaten bu videoda da size bunu anlatmaya çalışıyorum. Onun dışında yükseliş dönemlerine yakınız. Sadece bugün ayın 14'ü kanlı ay tutulması var. Bu sebeple global piyasalarda da bir çöküş beklentisi var. Ama bir de bakmışsın ki bu fiyatları tekrar yukarı çekmişler. Neden? Çünkü çoğunluk çöküşü bekliyor diye. Öyle mi olur, böyle mi olur bilemiyorum ama ay sonuna odaklıyım. Zaten bunu da videolarda hep dile getiriyorum. Mart sonu ve Nisan ayına odaklı bir şekilde devam ediyoruz. Onun dışında evet, gerçekten bıktırıyor bu piyasalar. Biliyorum, ne siz bu videolara bakmak istiyorsunuz, ne kriptoyu duymak istiyorsunuz. Çok da haklısınız. Eğer yatırımcı ayağındasınız, ekranları kapatıp kendi hayatınıza dönün, hobilerinize dönün, ailenize dönün. Ertelediğiniz işler varsa onlara dönün, onları halletmeye çalışın. Yarın öbür gün piyasalar hareketlendiğinde çünkü bunlara tekrar vaktimiz olmayacak. Eğer teknik anlamda bu işi birazcık daha yakından öğrenmek istiyorsanız da o zaman bir saatlik zaman dilimindeki fiyat ve bulut ilişkisini takip etmemiz gerekecek. Kısa vade için piyasamızın düzelmesi adına bulut geçiliyor olması lazım ki 4 saatlik zaman diliminde tekrar grafik güçlenebilsin. Şimdi 4 saatlik zaman dilimine geliyorum. Eğer 1 saatlik zaman diliminde bulut geçilmez ve bulutun içerisinde bizi oyalamaya devam ederse bu iyi bir şey değildir. Çünkü 4 saatlik zaman diliminde şu anda negatif bir görüntüye sahibiz. Bulutun altındayız, dirençlerin altındayız. Yani buradan aşağı giderse yani tekrar bu orta hatla imtihanımız olacaktır. Bildiğiniz üzere orası 78, 250'ler civarından geçiyor şu anda. Ve eğer bu orta hattı kaybedersek o zaman da burada tekrar 71 600'lerde bir desteğimiz olacak. Ardından haftalık zaman dilimine geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi daha sonraki destek noktalarımız ise 62 bin dolar civarından geçmekte. 62 ile 60 bin dolar arası bir değer. Evet, onun haricinde söylenecek çok fazla bir şey yok. Bir saatlik zaman dilimlerine odaklı gitmemiz gerekiyor. Bir sonraki güncelleme videosuna kadar kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın. Uzun vade yatırımcısı lütfen panik satışlarından kaçınsın. Kısa vadeli teknik takip eden arkadaşlar ise bir saatlik grafiklerden gözünü ayırmasın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.